Arkadaşlar selam. Sizlere bugünkü videomuzda BMW 418 benzinli 2015 model aracın su kaçağı hakkında teknik detaylar vereceğiz. Araç geldiğinde su eksiltme şikayeti vardı. İçeriden de hararet ikazı veriyor. Hatta uzun süre bu şekilde kullanıldığında aracın kaloriferi ısıtmamaya da başlıyor. Sistem hava yaptığı için. Biz bu tespiti nasıl yapıyoruz? Profesyonel cihazlarla sanki araçta hararet varmışçasına araca dışarıdan suni bir basınç veriyoruz. Yedek su tahliye bidonundan basınç vererek araçtaki su kaçağını görebiliyoruz. Kaldıralım aracı. Yaptığımız tespitler sonrasında aracın su kaçağının radyatörün çok küçük bir bölümünde fakat aktif olan su kaçağının aracın turbonun alt kısmından olduğunu gördük. Araç kaldırılana kadar size buradan küçük bir bilgi verelim. Turbodan gelen su kaçağından dolayı aracın şu an burada su izleri, şöyle daha net gösterebiliriz. İçinde şu an su izleri gözüküyor. Yukarıdan doğru gösterelim istersen, kaldıralım biraz daha. Ve içindeki katalizörün katmanları ise artık deforme olmuş durumda. Şimdi aracın alt kısmından gösterelim. Su nereden geliyor? Şu an görüldüğü üzere su şu an damlıyor. Yukarıdan bakacak olursak tam köşe kısmından yukarıdan bu ara kısmından ana gövde çatlıyor ve çatlamadan dolayı bununla alakalı suyu dışarıya kaçırıyor. Biraz daha yaklaştıralım, tam net belli olsun istersen. Evet, şu an bariz su akıyor. Peki yapılması gereken işlem ne? Hatta buna gelmeden önce radyatörde de çok küçük pasif bir su kaçağı var. Öncelikle ilk olarak aracın aktif olan su kaçağı giderilecek. Pasif su kaçağında su kaçağı devam eder ise radyatörle alakalı da işleme gideceğiz. Turbo ile alakalı normal şartlarda servislerde turbo direktman değişim yapılıyor. Yani yenisi takılıyor ve direkt onu değiştiriliyor. Fakat biz bu araçlarda turbonun su kaçağı arızasını onarımını yapabiliyoruz ve bunu garanti bir şekilde kullanıcılarımıza yapıp teslim edebiliyoruz. Aracınızla alakalı benzer sorunlar varsa servisimizden destek alabilirsiniz. Takip için teşekkürler. Bakimdayiz.com.